Evet Birgül, uzun süre açılmamak üzere kapıyı kapatabilirsin. Buyurun efendim, o şerefi size bırakıyorum.
Hadi bakayım.
Evet arkadaşlar, bu kilit sesi yeni bir hayatın sesi olacak bizim için inşallah. Evet, çağırdık asansörümüzü. Hadi gidelim. Birgül, bence İstanbul'dan kaçmamızın en büyük sebeplerinden biri bu. Trafik.
Evet.
Değil mi?
Kurtuluyoruz bu trafikten.
Gerçekten insanın canından soğutan, böyle hayattan soğutan bir trafik. Gel de bu trafikten kaçma. Değil mi?
Aynen. Trafiksiz bir hayat istiyoruz.
Evet. Anlat. Biraz duygularını alayım ya.
İnşallah. Valla duygularım, İstanbul'dan gittiğim için mutluyum.
Başka?
Çünkü biz burada buraya hiç alışamadık. Trafiğe hiç alışamadık. Sabahları işe giderken iki saat, akşam eve dönerken iki saat. Zamanımız hep trafikte geçiyor. Kendimize ayıracak hiçbir vaktimiz kalmıyordu.
Tabii yaşayanları eleştiremeyiz. Çünkü sonuçta yaşam, hayat şartları zor.
Ya bu bizim bizim tabii bizim tercihimiz.
Bizim kendi tercihimiz.
Şimdi herkesin durumu ya da düşüncesi bir değil. Biz böyle hissediyorduk. Bize boğucu geliyordu. O yüzden kurtulmaya karar vermiştik.
Nasıl bir
Dört senedir bunun hayaliyle yaşıyorduk. İşte çocuk e, büyüyecek, okulu bitecek. Sonra biz de e, şartlar uygun olursa istifa edeceğiz ve gideceğiz diye. O gün bugün.
işte istifa, istifa ettiğin için içinde bir burukluk, üzüntü var mı?
Hayır, hiçbir üzüntü olmadı. Çünkü istediğim şeydi. Şu anda istediğim hayatı yaşayacağım için bir üzüntü hissetmiyorum. Ama alışamam, ileride başka bir şey olur bilmiyoruz.
Hmm.
Hep birlikte göreceğiz yani.
Aslında alışamayacak bir şey yok be. Ya sonuçta hayat İstanbul'dan ibaret değil yani. Başka bir yerde kendimize karavanla zaten dolaşmayı düşünüyoruz yurt dışına falan. Daha sonra kendimize uygun bir köy hayatına geçmeyi düşünüyoruz. Tin house tarzı bir ev, köy ağaçı.
Evet.
Zaman ne gösterecek bilmiyoruz vallahi. Kısmet diyelim, bakalım diyelim. Ama şu andaki halimizden memnunuz herhalde.
Evet, çok memnunuz. Şu an buradan gittiğim için mutluyum. Bakalım ne olacak.
Evet.
Yeni bir hayat, yeni bir başlangıç.
Evet, bazen her şeyi sıfırlamak lazım.
Bakalım. Bazen reset atmak gerekiyor değil mi?
Biz de e, sıfırlayıp yeni bir hayata, yeni bir başlangıca başlayacağız. Çünkü artık her şey çok monotonlaştı.
Aslında insanlar en başta
Yaptığımız hiçbir şey zevk vermiyordu. Sürekli mutsuzluk vardı, bir kaosun içinde, yani bu bizim için. E, ve mutlu olmadığımız için her gün yatıp kalkıp gideceğiz, gideceğiz, gideceğiz. En sonunda şartlar uygun oldu, gidiyoruz. Bakalım ne olacak. Ha belki de hiç beğenmeyeceğiz, bilemiyorum. Ha belki de çok beğeneceğiz, ya iyi ki yapmışız diyeceğiz. Bunu yaşadıkça öğreneceğiz. Şimdi yaşamadan hiçbir şey olmaz. Şu an için mutluyuz. Buradan gittiğimiz için. Sonrası ne olur bilemiyorum.
aslında bence en zoru o son adımı atmak veya ilk adımı. Değil mi? O cesareti bulabilmek.
Tabii cesareti bulabilmek için çok çabaladık ama.
Biraz da tamamen geçimle alakalı.
Yani.
İnsan e, ne yaparız, ne deriz.
Tabii ki.
Ama böyle geçimi düşündükçe, düşündükçe de insan hayatını böyle boğucu bir şekilde yaşaması, ölüp gitmesi de ne bileyim yani insana biraz garip geliyor. Yani sadece bu dünyada bir ev sahibi olmak için, bir araba sahibi olmak için mi yaşıyoruz yani?
Evet.
Dünyanın tadını çıkartmak, ya yaşamak, görmek de gerekmiyor mu?
Valla şartlar hep onu gerektirdi. Ee, şu anki insanlar için bile çok zor. Çünkü artık kimse bu gidişatla ev sahibi olamayacak. Biz zamanında yaptık, ettik, aldık ama şu an gerçekten zor. Hayat daha da zorlaştı. Beş katı daha da zorlaştı.
Evet.
O yüzden Allah herkesin yardımcısı olsun diyelim. Zor yani.
Zor tabii canım. Evet, yani bakalım. Göreceğiz, yaşayacağız. Ama kesinlikle Allah bilir ama tekrar bu İstanbul'a, tekrar bu hayata, bu kaosa, bu kurumsal hayata dönmek gibi bir niyetim yok yani. Dediğim gibi yine her şey zaman gösterir. Ne olacağını bilemeyiz ama o niyetle çıkıyoruz. Bakalım.
Evet. Evet. Valla belediye çok güzel bir şey yapmış. Hayvan dostlarımız için. Onlar için yemek
Çok az veriyorlar ama. Bence sen daha at.
ha, attı.
Bir daha, bir daha at.
Çalışmadı herhalde. Ha. Şimdi bir daha atacağım.
Evet.
Teşekkür ederiz.
Bir şey değil. Çok güzel olmuş. Mantık güzel yani.
Değil mi?
Parkı da çok beğendim. Gerçekten insanların nefes alabileceği, yaşayabileceği güzel bir park olmuş.
Abone olmayı unutmayın da. <laughs> Hani YouTuber'lar yapıyor, abone olmayı unutmayın.
Evet.
Mangal yeri falan yapmışlar.
Evet. Bak, çok güzel olmuş.
Sülüklü Göl'den herkese günaydın. Güzel bir sabah uyandık. Hava güneşli, kuş sesleri. Ortam güzel. Dün akşam bir gezme imkanı bulamadık. Dün gece geldik. Şimdi bir keşif yapalım. Bakalım nasıl olacak. Evet arkadaşlar. Biz YouTube'a <laughs> yeni geçiş yaptık. İstifa ettikten sonra. Bundan sonra ilk rotamız Bolu'ydu. Bolu civarı Sülüklü Göl. Şimdi Sülüklü Göl'den size ilk videomuzda veda edeceğiz. Lütfen bizi takibe alın. Takip alırsanız içimize bir şevk gelir. Tekrar videolara devam edebiliriz. Yoksa pek hevesimizin olacağını zannetmiyorum. Sizden tek ricamız bizi takip etmeniz. Bir sen bir şey söylemek ister misin? Evet.
Gez, e, biz de yeni başladık, evet. E, eşimin dediği gibi. Bizi takip etmeniz, gezdiğimiz yerleri size de göstereceğiz. Bakalım bu hayatı nasıl yaşayacağız? Hep birlikte göreceğiz izlerseniz.
Evet, ilk rotamız burada bitiyor.
Hoşça kalın.
İkinci rotamızda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.